Evde oturmadan bunaldık olmuş pandemiden dolayı. Sıkıldık. Burada yeni yapılmış çok güzel bir park dediler. İlk defa geldim. Çok güzel olmuş. Belediyemizin ellerine sağlık.
Ee, ortam samimi, ailemle beraber geldim. Canlı müzik var, çok harika bir yer. Burayı yapanlara, belediyemize çok teşekkür ederiz.
Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'na çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir proje hazırlamışlar biz gençler için. Çok teşekkürler.
Rıdvan Fadıloğlu'na teşekkür ederiz. Bize Gaziantep'te böyle bir değişik lokasyon yarattığı için. Ee, yani şu anda Gaziantep'te e, böyle bir şey yok. Çok dinlendirici bir müziğimiz var. Ee, parkımız çok güzel. Evimiz de zaten hemen şurada, yan tarafta. Vallahi çocuklarla her akşam e, deşarj oluyoruz.
Yeni yapılan parklarda hiç bu kadar e, böyle yenilikler yok. Bayağı kendini geliştirmiş, Antep, Antep çapında bir numara olabilecek bir park. Herkesi Vadi Park'a bekliyoruz.